Ankara'da olmaktan, sizin gibi çok değerli genç arkadaşlarımın karşısında olmaktan son derece memnunum.
Siz de söylemiştiniz biraz önce, buraya girdiğinizde anlayacaksınız diye. Gerçekten daha önce birkaç panele katıldım ama çok güzel hazırlanılmış, çok özenilmiş bir panel. O yüzden hepinize çok teşekkürler.
Hepimiz zaman zaman panellere katılıyoruz ama e, buradaki özellikle bu hazırlanış şekli ikimizi de çok onore etti. E, öncelikle hepinize hoş geldiniz diyoruz. Umarız güzel sorular sorarsınız, bizi de zor durumda bırakırsınız.
E, bacaklarınız ça- e, çapraz mı?
Onun dışında...
Bana da arkadaşlar arasında Ayboğan diyorlar da.
Sen ay- arkadaşların a- ayı, ayı boğan görmemiş herhalde de.
Dayım ve anne, annem koyu Galatasaraylıdır. Dayım e, annem aramış, annem de beni arıyor. Diyor ki Arif Erdem'e şunu bir sor ne olur diyor.
Evet.
Şimdi o milli maçlarda e, hep penaltı vermesi için yere atarmış kendini. Bunun kaçı penaltıymış onu sormamı istiyor. Çok affınıza sığınarak soruyorum.
İlk önce hem halan mıydı, dayın mıydı, neydi?
Dayım.
Hem dayına hem de dayın annene selamlarımı ilet.
Annem. Kendisine de çok selamı var size annemin.
<laughs> Sen de çok selam söyle abicim. Tabii teşekkür ediyorum böyle bir soru için.
Her sporcu gibi siz de maçtan önce heyecanlanıyorsunuzdur tabii ki.
Tabii ki.
Bu heyecanı nasıl yeniyorsunuz? Nasıl motive oluyorsunuz?
Anlatayım. Geliyor heyecan, korku. Ona hoş geldin diyorsun. Omuzlarını alıyorsun buraya. Diyorsun ki biz birazdan beraber başarı kazanacağız. Korkmamak diye bir şey yoktur. Korkmamak diye bir şey yoktur. Gerçek cesaret korkuya rağmen bir şeyler yapabilmektir. Hepimiz korkuyoruz tabii ki. Yani.
Sporla ilgileniyor musun?
İlgileniyorum, amatör olarak futbol oynuyorum.
Spor seviyor musun? Evet. İlgileniyor musun peki bir spor dalıyla? Çok fazla değil.
Burcu Çetinkaya'yı tanıyor musun?
Evet tanıyorum. Ee, Araba Sevdası diye bir programı var. Ayrıca çok iyi bir rallicimiz. Ee, çok güzel bir hanımefendi, çok güzel bir bayan.
İbrahim Kutluay'ı tanıyor musun?
Evet.
Nasıl bir sporcu?
Ee, Türkiye'nin en iyi basketbolcularından birisi. Yani gayet başarılı. Yunanistan'da ilk seçilen Türk futbolcu, ay, basketbolcu.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben.